Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, iki renkli, iki şiş güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte ip kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanıyorum. Tabii siz ipinizin kalınlığına göre şiş numaranızı belirleyerek modele başlayabilirsiniz. Şimdi anlatımımıza geçelim. Öncelikle modelimizin kısa bir anlatımı için ön hazırlık olarak ben birkaç sıradan oluşan lastik hazırladım. İlmek sayımız dört ve dördün katlarından oluşmaktadır. Artı üç tane de ilave ilmek ekleyerek başlıyoruz. Şimdi lastiğimizi ördükten sonra modelin ön yüzünden başlıyoruz. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım ve arkasından gelen bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece lastikten sonra bir sıra düz, arka yüzden de bir sıra ters olacak şekilde modelimizin ön hazırlığını yapıyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Evet, birinci sıramızı tamamladık. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyorum. Arka yüzden de tekrar bir sıra ters örüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Sıramızı tamamlayalım. Arka yüzden de ilmeklerimizi ters olarak ördüm. Şimdi modelin ön yüzüne geçiyorum. İkinci rengimi ben buraya bağlayarak hazırlamıştım. Şimdi beyaz olan ipimi bırakıyorum. Diğer rengimle devam ediyorum. Renk değiştirdiğimiz için kenardaki ilmeğimizi mutlaka örüyoruz. Bir ilmek düz ördükten sonra buradan üç ilmeği birlikte topluyorum. Öncelikle bir defa düz olarak ördüm. İlmeklerimi bırakmıyorum. Bir defa doladım, iki, tekrar bu üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum, üç. Şimdi beyaz ilmeklerimi burada bırakıyorum. Yani üç ilmekten üç tane daha ilmek çıkartmış olduk. Bir sonraki ilmeği örmeden diğer şişimi alıyorum. Tekrar üç ilmeğe geldiğim zaman üçünü birlikte düz olarak örüyorum. Bir ilmek çıkarttım. Bir defa daha doladım, iki ve üç ilmeği birlikte tekrar düz olarak ördüm. üç ilmek çıkarttım ve buradaki beyaz ilmeklerimi bıraktım. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmeği aynı şekilde öncelikle düz olarak örüyorum.
Bir tane daha ilmek doladım, iki. Aynı şekilde üç ilmeği düz olarak ördüm ve ilmeklerimi bıraktım. Bir ilmek örmeden alıyorum. Tekrar bu üç ilmeği birlikte topluyorum. Düz olarak ördüm, bir ilmek çıkarttım, bir doladım, iki. Tekrar bu üç ilmeği birlikte ördüm ve ilmeklerimi bıraktım. Arkasından gelen bir ilmeği örmeden alıyorum. Kenarda kalan iki ilmeği de düz olarak örüp ilk modelin birinci sırasını ön yüzden tamamlamış olduk. Modelin arka yüzüne geldiğim zaman kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve ikinci sırada bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Arada örmediğimiz ilmekleri de modelin ikinci sırasında örerek devam ediyoruz. Her bir ilmeği tek tek ters olarak örüyorum. Modelimiz iki sıradan oluşan oldukça kolay bir model. Şimdi bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum ve burada sıramızı tamamlıyoruz. Kenarda kalan son ilmeğimi de ters ördüm. Evet, ilk modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi kaydırmalı bir model olduğu için sadece kenarlarda, ilmeklerde bir değişiklik yapıyoruz. Ortalar zaten aynı şekilde devam edecek. Önemli olan başlangıçlarını ve sonunu bilmek. Şimdi beyaz renkli ipime geçiyorum. İlk ilmeğimi burada tekrar renk değiştirdiğim için düz olarak örüyorum. Modellerimizi bu iki model aralarına denk gelecek şekilde hazırlıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane daha düz ördüm. Üçüncü ilmeği örmeden diğer şişime aldım. Arada kalan bu üç ilmeğe model kuruyoruz. Şöyle üç ilmeği tutuyorum. Öncelikle bir defa düz olarak ördüm, bir ilmek çıkarttım. Bir defa doladım, iki. Tekrar bu üç ilmeği düz olarak örüyorum ve pembe olan iplerimi burada bırakıyorum. Aradan bir ilmek örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde iki model arasına denk gelen üç ilmeği birlikte topluyorum. Öncelikle düz olarak ördüm, bir ilmek çıkarttım, bir doladım, tekrar bu üç ilmeği birlikte düz olarak örüp bırakıyorum. Arada bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmeği Şöyle topluyoruz. Bir defa düz olarak örüyorum. İlmeği bırakmadım. Bir defa doladım. iki. Tekrar bu üç ilmeği düz olarak örüp üçüncü ilmeği çıkarttım ve pembe iplerimi burada bıraktım. Bir tane ilmek örmeden alıyorum. Kenarda kalan üç ilmeği öncelikle birinci ilmeği çıkarttım. Bir doladım, iki. Tekrar bir defa daha düz örüyorum. Üçüncü ilmeğimi çıkarttım ve ilmeklerimi bıraktım. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi ikinci modelin de birinci sırasını hazırlamış olduk. Arka yüze geçtiğimiz zaman kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar hem ördüğümüz hem de örmediğimiz bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Evet, tamamlayalım sıramızı. Evet, sıranın sonuna geldik ve ilmeklerimizi arka yüzden de bir sıra ters ördük. Şimdi üçüncü modele geçtiğimiz zaman tekrar birinci modelin tekrarını yapıyoruz. Onun da hemen şöyle başlangıcını kenardan göstereyim. Tekrar pembe ipimi alıyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm ve hemen şu üç ilmeği alıyorum. Bu üç ilmeği aldıktan sonra içinden üç ilmek çıkartıyoruz. bir, iki, bir defa daha düz ördüm ve üç. Bir tane örmeden alıyorum ve iki model arasına denk gelen şu üç ilmeği birlikte topluyorum. bir, iki ve üç tane ilmek tekrar çıkartmış olduk. Bir ilmek örmeden alıyorum ve tekrar bu arkadaki üç ilmeğin içinden üç ilmek çıkartıyorum. bir, iki ve üç. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmeği birlikte tekrar topluyorum. bir, iki ve üç. üç ilmeğim kaldı. Bir tanesini örmeden alıyorum. Kenarda kalan iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Arka yüzden de bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim ve sıramızı tamamlayalım. Arka yüzden de ilmeklerimizi ters ördüm. Üçüncü modelimizi de kurmuş olduk. Dördüncü model için de tekrar beyaz renkli ipimi alıyorum.
Kenarda bir ve iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum ve üç ilmeğe geldiğim zaman üçünü birlikte topluyorum. Öncelikle bir, iki ve üç tane ilmek buradan örerek çıkartmış olduk. Tekrar bir ilmek örmüyorum. Diğer şişime aktardım ve bu üç ilmeği topluyorum. İçinden üç tane ilmek çıkartıyorum. bir, iki ve üç. Devamında da aynı şekilde örmeden alıyorum. üç ilmeğin içinden tekrar üç tane ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek örmeden aldım. üç ilmeği düz olarak örüp üç ilmek çıkartıyorum. iki ve üç. İlmeklerimi bıraktım. Kalan ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arka yüzden de zaten bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz ve sıramızı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modelimi de daha önceden büyük bir parçada hazırladım. Kendiniz için de yapabilirsiniz, çocuklarınız için de yapabilirsiniz. Çok güzel yelek, hırka, bere olarak değerlendirebilirsiniz. Çok farklı örgüler de yapabilirsiniz. Şöyle modelimin arka yüzünde hemen çevireyim. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde. Dediğim gibi oldukça kolay ve çok pratik bir örgü modeli. Elinizde kalan parça ipleriniz varsa rengarenk yaparak da modeli hazırlayabilirsiniz. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.